Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Orbital Yayınları'nın Ferrum T Y T Kimya Full Tekrar ve Branş Denemeleri kitabını inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içerisinde iki tane full tekrar fasikülü, üç tane de deneme fasikülü bulunuyor. Bu şekilde kopartarak da kullanabilirsiniz. Örneğin bu fasikülde dört gün tekrar etmeniz gereken konular verilmiş. Bu direkt olarak tekrar fasikülü. İçerisinde planlı tekrar ve inografik notlar bulunuyor. Görsel anlamda da oldukça desteklenmiş. Ayrıca burası YouTube konu anlatımı arkadaşlar. Konuların başında bulunan bu kare kodu okutarak konu anlatımlara ulaşabilirsiniz. Konu tekrarları bittikten sonra her biri yedi sorudan oluşan otuz tane deneme verilmiş. Onlara da hemen bir bakalım. Denemelerin sonunda video çözümleri için bir karekod verilmiş arkadaşlar. Aynı zamanda konu kazanım tablosu da var. Bu tabloyla beraber eksik olduğunuz konuları rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Çözümler için de dediğim gibi bu karekodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.